Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Biraz önce tamamlanan Galatasaray Trabzonspor maç sonrası klasik videomuzu çekiyoruz. Oyuncuların performansını değerlendireceğiz. Skor üzücü oldu. Son anda yenilen golle beraber gene iki, kaybedilen iki puan olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi e, maça gelmeden önce hemen sizlere ligin bir son durumunu gösterip daha sonra maça geçeceğim arkadaşlar. Konuşacağımız konular var. Pozisyonlar değerlendireceğiz. Şimdi Beşiktaş'ın yetmiş iki, Fenerbahçe altmış dokuz, Galatasaray altmış beş, Trabzonspor'umuzun elli dokuz puanı var. Bu maç Trabzonspor takımımızın üçüncülük iddiasını koruyacağı bir maçtı. Üçüncülük, ikinciliği kovalar mıyım maçıydı. Galatasaray takımı için de hani yetmiş iki altmış beş bu maçı kazansa altmış sekiz puan yapacak ve şampiyonluk hedefinde uzaklaşmamış olacak ve büyük avantaj sağlamış olacağını düşünüyorum ben Beşiktaş'ın kaybettiği bir haftada, berabere kaldığı bir haftada. Ee, ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ben. Hani iki takım içinde bir bir gerçekten yaramayan skordu. Maç öncesinde bir tahminler bulundum hatırlarsanız. bir birlik skorla e, geçeceğini, maçın adamının da Uğurcan Çakır olacağını söyledim. Gerçekten maç bir bir bitti. Maçın adamı da Uğurcan Çakır oldu. Yani maalesef dakika doksanda yenilen golde Uğurcan Çakır'ın net bir hatası var. Elinden kaçırdı. O topu sert bir top tutamayabilirdi ama tutamayacağını sezerek yumruğuyla taç çizgisine doğru, dışarıya doğru veya avuç içiyle yönlendirmesi lazım. Topa yön vermesi lazım avuç içiyle. Kaleciler bunu e, yaparlar. Ama Uğurcan Çakır yakalarım mı diye düşünürken arkadaşlar oyuncunun önüne düştü. Emre Akbaba da bu fırsatı değerlendirdi. Şimdi maça gelecek olursak Trabzonspor takımı Galatasaray'a karşı bence çok iyi bir stratejiyle oynadı. İlk on dakikada iki tane net pozisyon yakaladı. Özellikle ilk yarı bütün net pozisyonlar Trabzonspor'umuzundu. Direkten dönen toplar vardı. Bugün defans hattı, orta saha bütün e, güzel bir şekilde hareket ettiler. Kompakt bir şekilde hareket ettiler. Ama Nwakaeme, Ekuban, Djaniny'nin çok fazla devreye giremediğini düşünüyorum ben. Bu da tabii ki de skoru etkiledi. Özellikle bir sıfır gelmeden önce böyle bir altmışıncı ile yetmişinci dakika arasında biz çok fazla oyundan düştük ve on dakika boyunca ben Abdullah Hoca'nın orta sahaya Flavio Abdülkadir parmağı mı sokacak, ne zaman bir hamle yapacak diye bekledim. Ama Abdullah Hoca hamle yapmadı ve o arada da Edgar'ın muhteşem bir vuruşuyla gol geldi. Yani tam gol yiyeceğimiz anlarda gol attık, muhteşem oldu. Dedim ki bir sıfır gider ama baktık arkadaşlar bir sıfırdan sonra gene geriye çekildik. Yapılan hamleler e, tamamıyla geriye yaslandırdı bizi ve bununla beraber de bir bir bitti. İnanın bana arkadaşlar maç bir bir biteceğinden adım kadar emindim. Çok belli oldu çünkü çok fazla pozisyon verdik. Galatasaraylı oyuncular ceza sahasına çok fazla girmesine müsaade ettik. Galatasaray takımındaki oyuncular usta oyuncular, kaliteli oyuncular. Eğer bu kaliteli oyuncular, ben her zaman söylüyorum, ceza sahasının içine sokar, ceza sahası yayına getirirsen başına iş alırsın, iş çıkartırsın. Biz daha önce daha önceki dakikalardaki gibi mesela altmışıncı dakikaya kadarki olan oyunumuzu bir sıfırdan sonra da devam ettirmeye kalksak inanın bana çok büyük sıkıntılar yaşanmazdı. Yani ne olacak arkadaşlar? Üçüncü olamayız, dördüncü oluruz. Çok büyük farklar var mı? Yok. Zaten Abdullah Hoca ne diyor? Biz gelecek senenin planlamasını yapıyoruz diyor. Biz gelecek seneyi e, kovalıyoruz diyor. Evet, kazansak prestij anlamında, üçüncülük, ikincilik anlamında çok büyük avantaj sağlayacaktı bize ama berabere bitti. Bir puan aldık. Bir puan ne bize yaradı ne Galatasaray takımına yaradı. Hani e, bence bugün iyi bir futbol vardı. Göze hoş gelen bir futbol vardı. Oyun dengeliydi. İkili mücadelelerde çok istekli bir Trabzonspor takım vardı. Oyuncular genel anlamında mücadelesini yaptılar. Yani oyuncuları ben yine de tebrik etmek istiyorum. bir bir kaldılar ama dakika doksan artı birde gene gol geldi. Son maçlar sıfır sıfır, bir bir, sıfır sıfır, bir bir, bir bir. Arkadaşlar skorlara bakar mısınız? Yani iki gol atamıyorsun. Galatasaray deplasmandayız, evet farkındayım ama ikinci golünü atamıyorsun. İkinci golünü atamadığın için de berabere bitiyor maçlar. sıfır sıfır giden maça bir tane koysan, atsan araya bir sıfır bitecek yani. İnanılmaz sık, skor e, kısır bir maçlar oynuyoruz. Bu takımın puan almasına engel bir durum oluyor. Puan alamıyoruz bunun yüzünden. Yani Abdullah Hoca'nın hücum hattında acilen müdahale etmesi gerekiyor. Bizim savunmamızı oturttuk. Orta sahamız, ön liberomuz oturdu. Kanatlarımız iyi kötü, hani e, Ekuban, Nwakaeme, Djaniny, bu oyuncular ligin iyi oyuncuları. Bu oyuncuların üzerine gidip ileride nasıl çoğalım, çoğalırımın e, çalışmaları yapılması gerektiğini düşünüyorum ama görüyoruz gol atmakta büyük sıkıntı yaşıyoruz. Trabzonspor'umuzun en büyük sıkıntısı bu. Şimdi bakıldığı zaman hani e, genel anlamda konuşup oyuncu performanslarına geçeceğim. Kazanılan bir puan, kaybedilen iki puan var. Maalesef üzücü bir maç oldu. Futbol anlamında diğer maçlara göre daha güvenilir, güvenli, daha istekli, daha arzulu bir Galatasaray, e, Trabzonspor takım vardı. Galatasaray takımına karşı ben zaten beklediğim e, konsantre vardı. Genelde bu maçlar oyuncular oynamak isterler ve bu maçları beklerler. Derbi maçlarıdır, keyifli maçlardır ve e, gerçekten yani seyir zevki fena değildi diye düşünüyorum. Trabzonspor takımımızın diğer maçlarına göre daha çok ofansif oynadığını gördüğüm için biraz keyif aldım. Bunu sizlere söylemek istiyorum. Şimdi oyuncu performanslarına konuşalım. Çok fazla uzatmayalım çünkü biliyorum hepiniz doksanıncı dakikada gelen golle beraber yıkıldınız. Ben de aynı şekilde burada çok coşkulu, keyifli bir video çekecekken birazcık karamsar, birazcık sıkıntılı bir video çekiyoruz maalesef. Şimdi oyuncu performanslarında Uğurcan Çakır yani maçın son anına kadar çok iyi götürdü ama yediği golde bence bariz net bir hatası vardı. O topu kenara gelen topu uzaklaştırması gerekiyordu, çelmesi gerekiyordu ama tutayım istedi ve parmakların arasından öne düştü. Emre Akbaba da çok iyi takip etti, gol attı. Serkan Asan bence gene muhteşem bir futbol. Babel'i neredeyse sahada sildi. Babel'i hiçbir şekilde işletmedi. Ve Serkan Asan'ı ben beğendim. Vitor Hugo, Edgar, Marlon. Bu defans dörtlümüz iyi oynadı. Marlon ve Serkan'ın hücumsal anlamda hiçbir katkısı yoktu gene. Onu altını çiziyorum. Ama bu öyle maçlarda Abdullah Hoca'nın da çok fazla hücum varyasyonu istemediğini düşünüyorum. Erzurumspor maçına bile Marlon'dan biz etki göremezsen Galatasaray maçında görme şansımız zaten çok düşük. E, defans hattı komple iyi oynadığını düşünüyorum. Edgar golünü attı. Maçın adamlarından bir tanesi oldu. Ön numarada Berat gerçekten çok istekli, çok arzu. Yanına e, Baker'ı koydu Abdullah Hoca. Şimdi öncelikle Berat'a şunu söylemek istiyorum. Mücadelesi, isteği, arzusu, sakatlıktan döndükten sonraki eforu iyiydi. Berat'ı beğendim arkadaşlar. Baker'ı ben gene çok fazla beğenemedim. Baker'ı Abdullah Hoca neden oynattı onu da anlamış değilim. Abdülkadir Parmak gibi bir oyuncu varken son haftalarda iyi oynayan Abdülkadir Parmak yerine Flavio daha önde oyuna giriyor. Flavio tercih ediyor oyuncu değişikliğinde. Abdülkadir Parmak'la Abdullah Hoca arasındaki diyaloğun nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Bana sorarsanız bu maçta Berat ve Abdülkadir Parmak oynar. Ve Baker'da altmışıncı dakika oyun düştüğünde Baker'ı mutlaka çıkartması gerekiyordu. Baker gerçekten performansı çok düştü. Baker oyundan almadı. Hoca e, oynattı ve o ara biz Allah'tan gol attık. Bence bence Galatasaray bir sıfır öne geçebilirdi her an diye düşünüyorum ben. Ee, önlerinde Bakasetas çok net bir pozisyona girdi ama Luyindama onu biraz bozdu koluyla, vücuduyla, ayağıyla. Ya Bakasetas diğer maçlara göre ceza sahasına yakın oldu. Bir iki tane pozisyon yakaladı. Bir çıt iyi oynadı. İşte Bakasetas'tan da çok fazla geriye yardım etmesini istediğimiz için biz ileride çok fazla top tutamıyoruz. Nwakaeme ve Ekuban gene gününde olmadığını düşünüyorum ben. Ekuban'ın istekli ve arzulu olduğunu düşünüyorum ama gününde değildi. Topu biraz ezdi. Nwakaeme aynı şekilde istekli arzulu çok göremedim Nwakaeme'yi aslında. Nwakaeme de topu, topu ezdi. Djaniny ileride top tutmaya çalıştı. Luyindama ile beraber birebir de etkisiz kaldı biraz. Ben demiştim dünkü videomda hatırlarsanız. Luyindama'ya yakın oynar. Eğer e, Luyindama'nın kucağında durursa Luyindama ile birebir de işi sıkıntı yaşar. Hava toplarında da sıkıntı yaşar dedik ve nitekim öyle oldu. E, çok fazla kopamadı. Defansın arkasına koşular yapamadı. İstediği toplarda ben Djaniny'nin aldığını düşünmüyorum. Yani bu maçın e, bakıldığı zaman taktiksel anlamda e, doğru bir stratejiyle çıktı Abdullah Hoca. Oyuncu değişikliği hamlesi biraz geç kaldı. İlk oyuncu değişikliği Abdülkadir Ömür olur mu? Bence olmaz. Abdülkadir Ömür şöyle maçlarda ben anlamıyorum neden Abdullah Hoca atıyor. Daha sakatlıktan yeni çıktı. Ve ben Abdülkadir Ömür'ün sekerek oynadığını düşünüyorum. Kendisinin hala kendine özgüven kazandırmadığını, hala özgüvenini alamadığını düşünüyorum. Ve risk olduğunu düşünüyorum ben Abdülkadir Ömür için. Abdülkadir Ömür'ü evet beş dakika oynatalım, hani sezon sonu satar mıyız düşünüyor kulüp biliyorum ama erken oynanıyor. Böyle maçlarda, özellikle tempolu maçlarda sakatlıktan çıkmış bir oyuncuyu ikili mücadele gerektiren, önde olduğum bir skorda Abdülkadir Ömür'ün yerine ilk önce Parmak, Flavio tarzında mücadeleci oyuncuların tercih edilmesinden yana olduğumu belirtmek istiyorum. Bir parantezde gelecek senenin kadrosunu düşündüğümüz bir ortamda Baker neden ısrarla e, oynatılıyor? Acaba sözleşmesindeki maddelerde bilmediğimiz bir madde mi var? Belli bir maç oynama e, maddesi olduğunu biliyoruz ama farklı bir madde daha mı var bilmiyorum. Baker'da çok fazla ısrar ettiğini düşünüyorum Abdullah Hoca'nın. Afobe girdi. Enteresan bir şekilde Abdullah Hoca öyle bir değişiklikler yaptı ki Abdullah Hoca'ya kızmayayım kızmayayım kızmayalım diyoruz ama yani Afobe'nin sahada ne işi var yani? Afobe beş haftadır olmayan adam. Abdülkadir Ömür'ü attı. Flavio'ya at, Abdülkadir Parmağı at. Mücadele edecek başka Safa'yı at oyuna ama Afobe'yi atmaya, Afobe ne gereksiz bir şekilde oyuna girdi mesela yani. Hiçbir şekilde girdiler, takım eksik kaldı arkadaşlar. Ömür girdi. Afobe girdi. İnanın bana takım eksik kaldı ve dakika doksanda Gol geldi. İstenmedik bir şekilde maç sonuçlandı. Ya Trabzonspor takımımız çok önemli bir şansı tepti bence. Şimdi Galatasaray altmış altı puan yaptı. Trabzonspor takımımız altmış puan. Fenerbahçe altmış dokuz puan yaptı. Yani Fenerbahçe Beşiktaş arasında şampiyonluk yarışı devam ediyor. Galatasaray'da Trabzonspor'umuza da yaramadı. Birer puan alarak gene geride kaldık. Arkadaşlar bu skorlarla beraber Galatasaray ikincilik, birincilik şansını biraz riske attı. Biz, biz de üçüncülük ve ikincilik şansımızı riske attığımızı düşünüyorum. Hani ne şiş yandı ne kebap tarzında bir maç oldu diye düşünüyorum ben. Bu maçta gerçekten hani tam kazandık dedim. Muhteşem işler yapıyoruz dedim. Hani bu galibiyet takımı havaya sokar. Bundan sonraki maçlarda yeni seri gelir. Çünkü dört maçtır berabere kalan, bununla beraber artık beş maçtır berabere kalan, kazanamayan bir Trabzonspor takımı var. beş maçta arkadaşlar on beş puanın beşini alıyorsun, onunu kaybediyorsun. Ya bu kadar kötü bir istatistik olamaz. Biraz da kendisine takımın çeki düzen vermesi gerekiyor. Artık gol yollarında daha üretken olmamız gerekiyor. Çünkü görüyorsunuz ligde gol e, atmak çok zor. Bizim bu sıkıntıyı aşmamız lazım. Deplasmanda on yedi tane gol atmış bir Trabzonspor'dan bahsediyoruz. Gerçekten deplasmanda on yedi gol atmış bir Trabzonspor takımı. Şu ana kadar otuz dört maç oynanmış ve on yedi gol inanılmaz kötü bir e, alt skor arkadaşlar. Bu ama daha önceden de belliydi. sıfır sıfır bir şey bir sıfır bir sıfır kazandığımız maçlarda bunun e, öngörüsünü yapmıştık zaten. Bir yere kadar gider, bir yerden sonra patlar demiştik. Kaza golü olur, bilmem ne olur derken genelde de bir altını tekrar çiziyorum. Dakika doksanda biz neden gol yiyoruz çalışması lazım Abdullah Hoca. Biz neden dakika doksanda gol yiyoruz? Çünkü çok fazla geriye yaslanıyoruz. Geriye yaslanmakla defans yapmak arasında büyük farklar vardır. Biz geriye yaslanıyoruz. Ceza sahası içerisine kadar çekiliyoruz. Biz geriye yaslanalım. Ceza sahasının önünde kabul edelim. Bütün takım gelsin. Bütün alanı kapatalım. Merkez göbeğini kapatalım. Ama ceza sahasına girip rakibe şut şansı verip, orta şansı verip ceza sahasında hamle şansı verirsen kaliteli ayaklar cezanı kesiyor maalesef. Ben bunu haftalardır söylüyorum. Gene öyle bir maç oldu. Sonuç olarak Trabzonspor takımımız bir puan aldı. Kaybedilen iki puan var. Bu maçı ne olursa olsun galip bitirmesi gerektiğini düşünüyorum ben Trabzonspor'umuzun. Ee, hayırlısı olsun arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldim. Daha detaylı konuşmalarımızı hafta içinde tekrardan yaparız. Üzücü bir gece oldu. Geçmiş olsun. Oyuncuların mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.